Çok şükür buldum seni beyim.
Kaybolmadık ki bulunalım Orhan.
Beyim prensesi sağ salim teslim ettim.
Eyvallah. Benim biraz işim var. Alişar'la Emin bir işler çevirir. Onları çözene kadar ortalarda görünmeyeceğim. Sen Bala Hatun'a haber edersin. Onu beklerim. Bekleyeceğim yeri o bilir. Hem de birkaç alfini alıp Konya yolu üzerinde pusuya yatırasın. Alişar'ın aklındakilerini öğrenmemiz için Konya'yla ne görüştüğünü bilmemiz icap eder. Alacavat'ta olacağım. Bir malumat alırsanız gelirsiniz.
Buyurun başım üstüne beyim.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Allah'ın bereketi üzerine olsun Osmancık. Buyur. Prenses kaçırılınca Geyhatu sarayında deliye dönmüş. Moğol'dan medet bekleyen Bizans hükümdarı çıldırmış. Oyunlarını bertaraf ettik. Var olasın.
Siz var olun efendim. Balgay karşıma çıktı. Prensesi kaçırmak istedi.
Kaybettiği itibarını geri kazanmak ister. Her şeyi kaybetsek de itibarımızı ve ruhumuzu her daim muhafaza etmeliyiz.
Peki itibar nasıl kaybedilir?
Ademoğlu bu fani dünyada itibarını yitirmemek için yitesiye uğraş verir. Ancak şükürsüzlük ederek, nankörlük ederek evvela Allah'a karşı itibarını kaybeder.
Rabbimizin merhameti gazabından büyük olduğu için her şeye rağmen ayakta kalırız. Ancak bir devletin itibarının gitmesi kadar tehlikeli bir ahval yoktur evlat. Peki, bir devletin itibarı nasıl gider? Devleti devlet yapan halkının ahlakı bozulur ise, itibar da yok olmaya başlamış demektir. Peki, ahlakın bozulduğunu nereden anlarız? Alimler izzetini yitirmiş ise, tartıda adaletsizlik var ise, aile çökmüş, anaya babaya hürmet bitmiş ise, eşler arasında sevgi kalmamış, boşanmalar artıyor ise, bilgiye talip yok ise, akıl unutulmuş ise, inananlar inandığı gibi yaşamıyor ise, devletin itibarı sarsılıyor demektir.
Böyle bir durumda halkın lideri ne yapmalı?
Liderler toplumun aynası gibidir. Halk kendini ondan görür. Evvela lider kendisi ahlak olmalı. Herkes onu rehber bellemeli. Onun gibi yaşamalı. Onun gibi olmak için gayret sarf etmeli. Rahmet Peygamberimiz taş kalpli insanlardan bir merhamet abidesi çıkardı. Çölden insanlığın derdine derman olacak rahmet suyu çıkardı. Şimdi yeni bir vazife var. Yeni oyunları tarumar etmek için yola çıkacağız.
Sefer bizden, zafer Allah'tan. Siz dinlerim.
Asırı yeni bir oyun peşinde.
Onlar da kim?
Bitinya ucundaki Türkleri yok etmeye yeminli keşişler. Şimdi yeni bir oyunun peşindeler. Geyhatu'yla ittifak edip Bizans tahtına yeni birini çıkarmak isterler. Bunun kim olduğunu öğrenmelisin. Onlara ağır bir ceza kesmeliyiz.
Onların arasına sızmam çok kolay olmayacaktır. Hazırlık yapmam icap eder.
Gerekli malumatları söyleyeceğiz. Yapman gerekenler bu heybede. Tahlil edersin.
Bu tarihi vazifede yalnız olmayacaksın.
Yoldaşım kim olacak?
Kendi kanından, kendi canından bir Kayı ulusu da seninle beraber olacak. O seni bulacak. Hadi, uğurlar ola. Allah'ım, sen bu çetin vazifede töreyi hikmete bağlayan bu korkusuz yiğidin yolunu açık et. Onun ismi zalimin aşamadığı heybetli bir dağ olsun. Onun pusatı küffar beldelerini ipekten bir kumaş gibi kessin. Namı çağları aşıp ölümden korkmayan yiğitlere ruh olsun. Amin.